Bekleyebiliriz kağıtta.
Peki Yataş var.
Valla ben Yataş'ı çok beğeniyorum. Hemen giriş yapayım daha grafiğini bile açmadan ve bu seviyeler gene şişe gibi alınabilir diyeceğim seviyelerden biri oldu. Ee, yani şu an yayının başından beri söyleyeyim, hani şişe, Yataş, bunlar portföyün bir köşesine atabileceğiniz kağıtlar. Yataş'ın dinamikleri çok iyi, temel faktörler çok iyi, iyi yönetilen şirketlerden biri ve büyüme konjonktürünü taşıyor. Ve bence otuz beşli seviyeler almak için de çok uygun yerler. Ha, bu hareket nerede güçlenir onu da söyleyeyim. otuz altı otuzun üzerinde bir kapanışla birlikte hareket biraz daha ivmelenir. Ben sene içerisinde altmışlara doğru Yataş hareketleri bekliyorum. Neredeyse yüzde yüze yakın bir potansiyel taşıyan kağıt. Hem e, dinamik olarak, sektörel olarak desteklenebilecek hikayeler de var. İşte yeni alımlar, bilançonun düzeltilmesi gibi. O yüzden Yataş ıskalamamanız gereken portföylerin bir köşesinde bulunmasını önerebileceğim kağıtlardan biri.
Peki Tüpraş var.